Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünden selamlar arkadaşlar. Sesler sağlam, tamam. Bura ne lan? <laughs> Ee, inanın bana hatırlamıyorum nerede olduğumuzu. Ha. Güzel bir çakılmayla başladık. Aşağıdan gelmiştik. Yukarı nasıl çıkmıştım hatırlamıyorum. Bura nere? Buradan bir yere kayıyor gibiyiz. Burada bir yer var lan. Kol mu ittirilebilir, kaya mı? Bu şey bölümü değil mi ya? Everest'e tırmanıyoruz başlıklı yaptığım video. Vallahi. Aa, burada kol var. Ben bunu görmüşüm gerçi lan. Niye açmamışım ki? Evet. Aşağıdaki köprüyü mü açtı? İnanın bilmiyorum. Oha. Şuraya düşsek ne olur mesela? Geri çıkabilirim oradan. Gezelim bakalım, bilmiyorum. Spotify falan da çıkıyor. Dur onları bir kapatayım. Oha. Burası loot yeri sanırım. Kaya oynatılıyor mu? Bir tane daha loot var. Buradan yukarı zıplayamıyoruz. Öbür taraftan yukarı zıplayabiliriz ama. Aynen öyle. Aşağısı ölüm. Bu tılsımlar muhtemelen geri götüreceğiz. Oradan takacağız ama nasıl geri döneceğiz? Bir fikrim yok arkadaşlar. Ee, şurada bir yer var mı? Var. Ölüm. <laughs> Ölmek isterseniz güzel bir seçenek arkadaşlar. Ben kenarlı kenarlı abi. Ben buradan bir kaçarım arkadaşlar. Ardından gideceğimiz yer belli aslında gibi ama. Belli gibi ama. Burası. Yani ne olur normal. Bak ne olur normal kaydı bu. İnşallah o pompalı mermisinin oraya çıkabiliyoruz. Buralarda bir yerde loot vardır ya. Da yok. Zaten yok. Loot yoksa da kol var abi, o da olur. İnan fark etmez bana. Etkileşim olsun yeter. Ne yaptım lan?
Gördüm abi. Bir şey geçti oradan diyorum. Bakmaya çalışıyorum hani kamerası yine aynı şekilde gelmedi. Bu arada kapak mapak mı açıldı? Galiba şu açıldı ya. Bilmiyorum. Neyse şuradan yolda aynı yere gidiyor. O yüzden bir önemli. Bu mu abi? Arkadaşlar çok kötü bir boss gelecek gibi hissediyorum. Hani mermim bin yetmişti, hadi bin elli bile düşmemiştir. bin yüz doksan dört oldu ebesinin. Ulan mermi basan yerler bu kadar basmıyor. Hayırdır ya? Abla çıkar mısın şimdi gözünü seveyim. Böyle bir eski görüntü alalım buraya arkadaşlar. Aba. Aa. Lan buradan kayıyorduk ya biz salak. Oh. Hop. Pompalı mermimizi alalım. Hop. Hop. Başaramadık abi. Tabii atlayalım. Buradan kötü bir şeyler gelecek gibi. Kardeş normal tabancaya niye geçtik? Evet, kaldığımız yerden devam ediyorum. Buradaki kapalı kapı kapalı kapalı. Kapı kapalı. Artık açık mı? Yine nereden ne açtım? Burada loot var bu arada. Bir efekt gördüm orada. Yukarıda su mu damlıyor zannettim. Alakaysa. Ha burası değişti arkadaşlar. Burada şey değil miydi aynı iş? Aa yan taraf kaygan oldu yine. Burası açıldı. Abi dümdüz zıplayarak gidelim işte ya. Burada çarpacak işte. Ne güzel oturmuş abimiz ya da ablamız artık her neyse. Hop bir de. Önce nereye gideceğimi baksaydım. İyi, çok bir şansımız yok. Hop hop hop. Ben bu oyunu hiç hatırlamıyorum bu arada. Oynamamış olabilirim daha önce. Çok Tomb Raider oynadım. Ayrı konu. Ben bunun üzerine düşsem bat çökecekmiş gibi. Bana aşağı atlıyor zaten.
Yavaş gidelim. Dayı ben buradan oraya atlayamaz mıyım? Atlayamaz mıyım? Çok yüksek. Burada da kol var muhtemelen. Aynen. Bu da orayı düzleştirecek. Böyle bir şey de ilk defa görüyorum ha bu oyunda. Bir geri. Annen. Tamam şuradan usulca çık. Ne var orada? Ne olduklarını tamam anladım. İyi lan, pompalı bayağı güçlü arkadaş. Lan yan ekran uçtu. İyi sıkıyordum ha az daha. Değil mi? Biz buraya geri geldik. Neden? Ha burada da kol var bir saniye. Loot var bu arada. Bu da bir kapıyı açtık değil mi? Aynen. Az öncekini açtı. Aynı yolu geri döneceğiz. Yukarı nasıl atlarız lan? Hop. Hop. Ben buradan giderim ki arkadaşlar. Buradan atlanmaz mı? Yanımda gideceğini düşünmüyorum. Bak gitti. Şurada bir kaydetmek istiyorum. Şimdi o tılsım alınca ne olacak bilmiyorum. Bayağıdır da kayıt almadık. <clears throat> Ben buradan şuraya atlayamaz mıyım şimdi? Ne oldu? Bu arada evet, bu tılsımlar bildiğimiz o şeyler aynı işte. Aynen onlar abi. Burada ne var? Ne o yıldızımsı bir şey? Bilmiyorum. Bu ikisi benziyor onlara. <clears throat> Zaten burada yol varmış ya arkadaşlar. Çok fantazilere gerek yokmuş benim gibi. Ben fantaziyimdir. <laughs> Şimdi geri kalanını ne yapacağız bilmiyorum. Ha gördüm.
Normalde benim onu alıp gelmem lazımdı işte. O yüzden geri dönüş işe yarayacaktı. Burası ölü garantili. İnsan gibi yolunu da git diyor. Aşağıda inebilirim. Ama ben yukarıdan gidiyorum. Loot gibi bir şey gördüm de arabaydı o. At arabası. Mısır'da öyle savaş arabaları mı vardı? Arkadaşlar bu ne ya? Kafam çarptı. Oyun otomatik eğim mi? Savaş. Ay elimi kolumu. Bakın ilk başta tutamadığım şeyi sonradan tutmamı yarıyor. Bu mu? Gizli loot mu? Bayağı gizli loot kanka. Hani ebem ağladı ararken. Gerçekten mi? Bir de tek mekan buymuş arkadaşlar. Bu da gizli loot'tur kesin. Nasıl cumburlop diye üzerine oturdum ama. İyi. üç taneden biriymiş. Şimdi şuradan düz gidebilirim. Şuradan gidebilirim. Zaten geldiğim yerden git. Olur. Vallahi çok böyle cuk oturdum arkadaşlar. Aynı yere gelecek burası, değil mi? C T R'ler ne kime yazıyor acaba arkadaşlar? Sorabilir miyim? Gerçekten C T R'ler ne yarıyor? Ben şahsen çok merak ediyorum. Neyse. dokuz yüz doksan yapım oyunu. Çok yapmayacak. Buradan oraya zıplayıp zaman kaybı. Mesela ne kadar var bu arada bilmiyorum. Bu seriden sonra modlu bir Slime Rancher çekeceğiz. Maksimum on bölüm falan sürer. Yani çok uzun sürmeyecek. Sadece modlu slime'lara bakacağız. Hatta hazır bir şekilde duruyor bu arada. Modlu slime'lara bakacağız, geçeceğiz. Gidiyorsun abla. Öyle atlıyorsun.
Değil mi böyle? Modlu Slime Rancher'dan sonra arkadaşlar Tomb Raider iki Remastered'a geçeceğiz. iki oynadım bu arada. ikiyi çok seviyorum. Bir de ikinin sonunda ejderha öldürüyoruz hatta. Derisini yüzüyoruz böyle efsane. Biraz da eski grafiklerle bakalım arkadaşlar. Dur lan yanlış. Güzel yapmışlar arkadaşlar. Ve size iş, işin güzelini söyleyeyim. Yani bununla bu aynı fiyat arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bir yerlere gidiyorum ama. <laughs> Öbür tarafta da yol var. Oraya nereye gidiyor bilmiyorum. Ben bu bölümün başlarına koyacağım. Onu da bilmiyorum. Buldum. Hey. Ee, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. İyi, buradan düşebiliriz en azından. Bir yukarı çıktığımda arkama bakayım ya. Buraya buradan geri çıkış var mı o yukarı? Bütün yok. Hala kayıt almadım yine. Burası bir yer mi? Burası bir yer ve atlanabilir mi? Çok belli olmuyor. Aha. Yalnız benden çaprazdakini olanı açtı. Whee! Geldi geldi geldi. Oha. Ya en baştan başlayacağım abi. Niye bunlar bana iki vuruşta öldürdü? Az önce gördüm bunlardan birini. Ben niye şey yaptım ki ya? Ya. Almıyorum lan tılsımları. Yürü lan. Daha sonra gelmeyecek mi buraya abi? Daha al alırım ya. Ne var? Bak orada loot gördüm. Ih. Ananı avradını yetişmiyor boyum.
Öf. Dakika başı kayıt mı alacağım ya? Elim ayağıma dolaştı zaten, ne yaptım? Öp diyor tut. Aynen. Dıbı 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 dıp. Aa. Hop. Alsana oğlum. Kızım. Pardon. Hanımefendi. Ne yanlış tuşlara basıyordum. İleri bassam ölmüştüm. Oğlum gider ya. Doğru iniyorum değil mi? Bir sonraki Tomb Raider bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.